Arkadaşlar hepinize merhabalar. Limit konusunun son testindeyiz. A Y T Matematik Soru Bankamızda. Hemen başlayalım on altıncı testimizin ilk sorusuna. Yukarıda ikinci dereceden bir f fonksiyon grafiği verilmiştir. bir, iki, üçüncü öncüllerin hangileri kesinlikle doğrudur? Öncelikle bu parabolümüzün denklemini kurmaya çalışalım. Fx eşittir a çarpı diyeceğiz. A'yı e, öncüllerde kullanmış a ve b'yi. O zaman ne diyelim? N çarpı ne diyelim? X artı dört çarpı x eksi dört diyebiliriz. Burada kollar aşağı doğru olduğu için n sıfırdan küçüktür diyebiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi bir de e, fx eşittir n çarpı x artı dört ile x eksi dördü çarparsak x kare eksi on altı e, eşitliğini yazabiliriz. Buraya kadar bir problemimiz yok. Hemen geçelim şimdi öncüllerimize. Limit x ikiye giderken x eksi, fx artı a bölü x eksi iki eşittir b ve b eleman r ise a negatiftir diyor arkadaşlarım. Şimdi biz buna benzer daha önceki testlerde soru çözmüştük. iki yazdığımızda eğer payda kısmı sıfır oluyorsa pay kısmının da sıfır olması lazım ki sıfır bölü sıfır belirsizliğini oluşturabilelim demiştik, hatırlayın. Dolayısıyla iki yazdığımızda payda sıfır oluyorsa pay kısmında da iki yazarsak f iki artı a eşittir sıfır diyebiliriz. Peki burada ne çıkarabiliriz? A eşittir eksi f iki diyebiliriz. f ikiyi de yukarıdan hemen x gördüğümüz yere iki yazarsak a eşittir eksi n, doğru mu? iki yazarsak ikinin karesi eksi on altı, dört eksi on altı eksi on iki, yani on iki tane n olacaktır. N'in negatif olduğunu biliyorum. O halde bu sıfırdan küçük bir ifadedir. Dolayısıyla a da negatif olacaktır. O zaman bir doğrudur. İkinci öncülümüzde yine aynı senaryo. yedi yazdığımızda sıfır yazdığım, sıfır oluyorsa eğer yukarısı da sıfır olmak zorunda. Payda sıfır oluyorsa payda sıfır olmak zorunda. Bununla ilgili çok sayıda soru çözdüğümü hatırlıyorum. yedi yazarsak f yedi artı a eşittir sıfırdan a eşittir eksi f yedi olacaktır. Yine yukarıdaki parabol denkleminde x gördüğüm yere yedi yazarsak eksi n çarpı yedi yazarsak kaç oluyor bir bakalım. kırk dokuz eksi on altı oluyor. kırk dokuz eksi on altı, o da otuz üç. Yani eksi otuz üç çarpı n olacaktır. N negatif olduğunu biliyorum. N sayısının negatif olduğunu biliyoruz. Negatifse eğer eksi eksi çarpı artı, demek ki bu ifade yani a değeri sıfırdan büyük olacaktır. O zaman iki de doğrudur arkadaşlar. Şimdi geçtik üçe. Yine üç yazdığımızda payda sıfır oluyorsa payda sıfır olmalı. Demek ki f üç artı a kesinlikle ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. sıfır bölü sıfır belirsizliği yakalandıktan sonra çarpanlara ayırıyorduk ya da eşlenikle çarparak bir şekilde bu b reel sayısını buluyorduk arkadaşlar. Şu an tabii ki b ile bir işimiz yok ama bu limitin değerinin sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra sonuçlandığını bize b ile ifade etmeye çalışmışlar. Peki x gördüğüm yere üç artı a yazacağım. N çarpı N çarpı üç artı a'nın karesi eksi on altı. Kontrol edelim tekrar. X gördüğüm yere üç artı ne yazdık? üç artı a yazdık. O zaman e, yanlış olmasın diye bakıyorum. N çarpı üç artı a'nın karesi eksi on altı. Tamam. Eşittir. Ne diyeceğiz? sıfır diyeceğiz. Madem ki payda sıfır oluyor, o zaman payda sıfır olmalı e, dedik. Peki n sayısı negatif bir değer olduğunu biliyoruz. O halde sıfırdan farklıdır. E, buranın sıfır olması gerekir. üç artı a'nın karesi eğer on altı ise buradan a'nın eksi yedi ve a'nın bir olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani a'nın alabileceği iki değer var. üç artı a'nın karesi on altı ise üç artı a ya dörttür ya da eksi dörttür. Oradan eksi yedi ve bir değerlerine ulaşmış olduk. Ne diyor? A negatiftir diyor. Halbuki A negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Kesin bir ifade yok ya da kesin bir sonuç çıkaramıyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir bu soruda. Evet, ikinci soruyu, birinci soruyu geniş çaplı açıkladıktan sonra ikinci soruya bakalım. sıfır küçüktür A küçüktür B olmak üzere f reel sayılardan eksi A ile A'yı çıkartmış. Tabii ki paydayı sıfır yapan değerleri çözüm kümesinden çıkardığımızda en geniş e, mantıklı çözüm aralığını bulmuş oluruz. X kare eksi a artı bx artı ab bölü mutlak x kare eksi a kare. Öncüller var. Hangileri doğrudur? Öncüllere bir bakmayalım. Öncelikle şu ifade, ifadeyi bir inceleyelim. Şurayı x'e x olarak düşünürsek, burada eksi a'ya eksi b diye düşünürsek ortadaki terim a artı b eksi veriyoruz çapraz çarpı topladığımızda. Dolayısıyla x eksi a çarpı x eksi b olacaktır üst taraf. Alt tarafta mutlak x eksi a, mutlak x eksi a çarpı mutlak e, x artı a olarak çarpanlara ayrılabilir rahatlıkla. Şimdi birinci öncülümüze bakalım. A'ya sağdan geleceğiz. Yani x büyüktür a olacak. A'dan daha büyük bir değerlerden sonuca gitmeye çalışacağız. A'dan daha büyük bir değerlerde buranın pozitif olduğunu biliyoruz. O halde x eksi a çarpı x eksi b zaten yukarıda yazılıydı. Aşağıda peki nelere ulaştık? X eksi a çarpı mutlak x artı a'ya beraber ulaştık. Bunlar zaten gidiyor. X gördüğüm yere artık a yazabilirim. A yazarsam a eksi b bölü a, a daha iki a olacaktır. A'nın pozitif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla mutlak değer dışına çıkarabiliriz. A eksi b bölü iki a. Şu ifadeyi bir payda eşitleyerek sonuçlandırmış olalım. A eksi b bölü iki a, yani benim bulduğumla tamamen aynı. O halde bir kesinlikle doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. Diyor ki aynı limitte, aynı fonksiyonda x yerine b yazdığında ne olur diyor. Biraz önce biz fonksiyonumuzu bulmuştuk. Bakın şöyle göstereyim. Şu fonksiyonumuzu bulmuştuk zaten. Bu fonksiyonda b ikinci öncül için x yerine b yazacağız. Bakın beraber yazalım. B eksi a çarpı b eksi b. Karışmasın.
Bölü B eksi A'nın mutlak değeri çarpı B artı. Zaten paydaya hiç bakmaya gerek yok. B eksi B sıfırdır. Dolayısıyla burası sıfırdır ama hani paydayı biraz inceleyin derseniz biraz bakabilirim sizin için. A B'den küçükse B A'dan büyüktür. A'yı sola atarsak B eksi A sıfırdan büyük olacaktır. Mutlak değer dışına kendisi diye çıkar. Bunlar gider. Bir de B artı A diyor. B artı A zaten pozitif. A ve B pozitif sayılar olduklarına göre toplamı da pozitif olmalı diye düşünebiliriz. Burası pozitifse mutlak değer dışına çıkar. Yani sıfır bölü e, ne çıkar? A artı B. Yalnız e, x B'ye gidiyor. Biz x yerine değerimizi yazdık değil mi zaten? Tamam, yazdık, o zaman sıkıntı yok. Yani sıfır bölü A artı B o da sıfırdır. Burada bir problem kalmadığına göre buna doğru olarak kabul edebiliriz. Hadi geçelim. üçe bakalım. Limit x sıfıra giderken fx a eksi b bölü iki a mıdır? Bakmak gerekiyor. Şimdi aynı e, eşitlikte, yani şu eşitlikte bu sefer x yerine sıfır yazacağım. E, izninizle bakın sıfır eksi a çarpı sıfır eksi b bölü sıfır eksi a sıfır mutlak bu. Bu a çarpı sıfır artı a mı? Herhangi bir hata yapmadıysak devam edelim. Yukarısı gördüğünüz gibi a çarpı b. Aşağısı mutlak eksi a çarpı mutlak değer a. Şimdi biz a'nın pozitif bir değer olduğunu biliyoruz. A pozitifse bu zaten direkt bunu götürecektir. Yukarıda b kalacaktır. A pozitifse eksi a negatiftir. Negatif bir sayı dışarıya eksilisi olarak çıkar. O zaman bu b bölü a'ya eşit olmalıdır. Burada ise a eksi b bölü iki a demiş. Yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir ikinci sorumuzda. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. Bir yeni nesil soruyla karşı karşıyayız. Bir kelepçe var. E, musluk kelepçesi muhtemelen bu. Evet, musluk ağzı demiş. Silindir şeklindeki kelepçenin taban alanı A. Silindir şeklindeki kelepçenin taban yarıçapı A. O zaman A eşittir. Normalde bir dairenin alan formülü neydi? Pi r kare. O zaman da pi çarpı a karedir. Çünkü yarıçapının A olduğunu bize vermiş. Devam edelim. Taban alan, alanı ile ilgili tabii ki. Yani şurası muhtemelen A'dır. Devam edelim. Daire şeklindeki musluk ağzının alanı, musluk ağızda şu alt taraf sanırım. Bunun da yarıçapı B olarak verilmiş. O zaman B eşittir pi çarpı B kare dersek bu ifadeleri e, anlamış oluruz. Şekil birde verilen kelepçe bir hortumu, kelepçe bir hortumu şekil ikideki musluğa sabitlemek için kullanılacak olup kelepçenin taban çapı yandaki vida yardımıyla artırılıp azaltılmaktadır. Tamam. Devam edelim. Kelepçe musluğa takılıp ayar vidası sıkılabildiği son noktaya kadar sıkılırsa, yani A yarıçapından daha küçük olan B yarıçapına doğru giderse, hemen yazalım. Limit x, daha doğrusu A B'ye giderken sıkılabilmesi için A'nın B'ye ulaşması gerekiyor. Şuradaki A yerine de pi A kare yazalım.
Eksi pi b kare yazalım. Aşağıya da a eksi b yazabiliriz. Peki pi parantezini alalım. A kare eksi b kare çıkar. Onu da a eksi b çarpı a artı b olarak yazabiliriz. Paydamızda da a eksi b var. A eksi b'ler gider. A gördüğüm yere b yazarsam pi çarpı buraya b yazmamı istiyor. iki b. Şöyle yazarım ya da iki pi b de olabilir. Varsa seçeneklerde iki pi b de doğru cevaptır. Burada sadece belki şaşıracağınız ya da anlamayacağınız kısım neresi olabilir bir bakalım. Kelepçe musluğa takılıp ayar vidası sıkılabildiği son noktaya kadar sıkılırsa ilk ayarın A olduğunu, son ayarın B olduğunu söylemiş yarıçapların ve A'nın B olmasını buradan e, yorumlayabiliriz dedik. Dolayısıyla limit A B'ye giderken şeklinde yorumladık ve sonucu iki pi b olarak bulmuş olduk. Güzel bir soruymuş. Koordinat sisteminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Gx eşittir x kare eksi x eksi iki bölü x eksi iki. X noktasında f sürekli ise o zaman fx'in sürekli olduğu aralığı bulacağız sanırım. X küp artı bir e, x noktasında f süreksiz ise bir de fx'in sürekli olmadığı e, aralığı bulacağız. Çünkü o aralığı bilmezsek biz fx'in nerede süreksiz nerede sürekli olduğunu bilmezsek bu taraftan bu tarafa bir yorum yapamayız. Yani gx fonksiyonu açığa çıkartamayız. Buna göre limit x bire giderken gx ve limit x ikiye giderken gx toplamının değeri nedir? Bir bakalım. Öncelikle şu ifadeyi isterseniz soruyu okumadan önce ya da çözmeden önce şöyle bir çarpanlara ayırabildiğimizi biliyorsunuz. X eksi ikiler giderse dolayısıyla burası x artı bir olarak karşımıza çıkar. Şöyle bir x artı bir yazalım belirgin bir şekilde. Bunları artık silebiliriz. Tamam. Fx'in sürekli olduğu kısım bir bakalım. Bir noktasında limiti var ama sürekli değil. İçi boş. Burada da kocaman boşluk var. Zıplama boşluğu dediğimiz. Sol limiti zaten negatif bir değer. Sağ limiti de ikiye gidiyor. O zaman şu beş noktasında neyi yoktur? E, limiti yoktur. O zaman sürekli hiç olamaz. Bunun o zaman tanım aralığını şöyle yapalım. Düzeltiyorum. Reel sayılar eksi bir ve beş. Süreksiz olduğu e, aralık ise sadece bir ile beştir. Şimdi bir noktasında gx için bir noktasına baktığımız zaman süreksiz olduğu, fx'in süreksiz olduğu şu kümeye denk geldiğini görüyoruz. Şurada bir yazarsak o halde birin küpü artı birden ikiyi bulmuş oluruz. Devam edelim. iki noktasına baktığımızda ikinin burada olmadığını, yani süreksiz olduğu aralıkta olmadığını görüyoruz fx ile ilgili. Reel sayılardan bir beşi çıkarttığımızda geriye muhakkak iki kalacaktır. O halde burada iki yazmalıyız. iki artı bir üç eder. iki artı üç de sonucu beş olarak bulmuş oluruz. Bu da gayet şık ve hoş bir soru olmuş. Şöyle diyelim. Evet, beşte devam edelim. Trigonometri sorusu aynı zamanda. O merkezli çeyrek çember B C eşittir Y ve D K eşittir X olmak üzere. B C hemen Y yazabiliriz. Tabi değerini de bulacağız. D K da X, onun da birazdan değerini bulacağız. B O C alfayı vermiş, O B iki demiş. Yarıçapın iki olduğunu biliyoruz.
Limit alfa sıfıra giderken kosinüs alfa artı y bölü x nedir? Arkadaşlarım, daha önce trigonometride bu tarz soru çözdüm hatırlıyorum. Karşı bölü komşunun tanjant olduğunu bildiğimiz için. Şöyle bir şey yapsak mesela örnek veriyorum. Y bölü iki desek. Bu tanjant alfayı vermez mi? Verir. Buradan içler dışlar yaparsak y iki tane tanjant alfa olacaktır. Rahat bir şekilde bunu söyleyebilirim. Peki x'i nereden bulabilirim? X'i birazcık zor bulabilirim. Bakın K noktasından bir dikme indiriyorum. Dikmemi indirdim. Buranın iki tane cos alfa olduğunu söylersem komşu bölü hipotenüsten cos alfaya ulaşabiliriz. O halde burası da iki tane sin alfa olabilir. Hemen şuradan bir daha dikme indiriyorum. Şunu bir silelim. Buranın iki tane sinüs alfa olduğunu biliyorum. Tamamının iki olduğunu bildiğim için geriye kaldı iki eksi iki sinüs alfa desem yanlış olmaz. Burası da tabii ki iki tane kosinüs alfadır. Artık ben x'i bulabilirim. Şimdi sorumuzu çözeceğiz. Kosinüs alfa yazalım. Şöyle başlayalım. Artı y neydi? iki tane tanjant alfa. Tamam, problem yok. Devam edelim. Ee, x de karekök içerisinde Pisagor bağıntısı uygulayacağız çünkü. Şöyle yapalım. Karekök içerisinde neyin karesi? iki kos alfanın karesi ve aynı zamanda yanlış yapmayayım bir daha bakayım. iki eksi iki sin. iki eksi iki sin alfanın parantez karesi. Herhangi bir hata yaptım mı diye bakıyorum. Sonradan dönmek zor oluyor. Başta hatamızı görelim. Alfa sıfıra gidiyor. Şimdi alfa gördüğüm yere sıfır yazacağım. Eğer sonuç sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkarsa tabii ki müdahale etmek zorundayız. Bakalım. Umarım e, düzgün bir şey çıkar. bir artı sıfır tanjant sıfır sıfırdır. Karekök içerisinde. E, cos sıfır birdir. ikinin karesi dörttür. Artı sin sıfır sıfır ikinin karesi dörttür. Gayet güzel bir cevap çıktı. bir bölü kök sekiz iki kök iki. Pay ve paydayı kökü ile genişletirsek değerli öğrencilerimiz ne çıkar? Kök iki bölü dört. Yani D seçeneğidir. Bu da e, son teste e, uygun güzel bir soru olmuş. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bütün bir kumaş parçası verilmiştir. Bir dikiş nakış makinesinde her defasında dikdörtgenin boyunu iki katına çıkarıp ki görüyoruz bakın iki, dört, sekiz ve on altı şeklinde devam ediyor. E, enini yüzde elli oranda azaltırsak yarı yarıya bir ise bir bölü iki, bir bölü iki ise bir bölü dört, bir bölü dört ise bir bölü sekiz gibi. Kumaş parçasına motif işlenmiştir. D bir, D iki, D üç, D dört, D N dikdörtgenlerin alanları olmak üzere ilgili limit ifadesinin değeri nedir? Gayet güzel bir soru. Bakın buranın alanının iki olduğunu biliyoruz. Hemen yazalım. Şurada yazayım. D iki kısa kenar çarpı uzun kenar yaparsak bakın dört çarpı bir bölü iki yaparsak burası da iki olacaktır. Şöyle not alayım anlayın. dört çarpı bir bölü ikiden iki. Sanırım hepsi iki diye devam edecek de biraz daha bakalım. sekiz çarpı bir bölü dörtten iki, on altı çarpı bir bölü sekizden yine iki.
O zaman iki diye devam eder. Karesini alacağız. Eksi on altı bölü burada n eksi iki çarpı n kare artı iki n artı dört yazabiliriz. Peki burada kaç tane iki var? Tabii ki n tane. Nereden biliyoruz? Birden başlayıp n'e kadar gitmiş. O halde ne olur? iki n parantez kare eksi on altı bölü n eksi iki çarpı n kare artı iki n artı dört. Evet, iki n kare dört n karedir. dört parantezine alırsam n kare eksi dört kalır. Onu da n eksi iki çarpı n artı iki yaparsam yanlış yapmamış olurum. Aşağısında n eksi iki çarpı n kare artı iki n artı dört olarak yazarsam bir problem çıkmaz. N eksi ikileri atabiliriz. Şimdi n gördüğümüz yere iki yazma zamanı. iki yazarsam dört, iki yazarsam dört artı dört artı dört. Yani on altı bölü on iki, dört ile sadeleştireceğiz. dört bölü üç. Aradığımız cevap E seçeneğidir bu soruda. Yedinci soruyla devam edelim. Fx ve gx fonksiyonları için x eşittir a noktasında f artı gx sürekli ise fx ve gx süreklidir. Fx ve gx sürekli ise f eksi gx süreklidir. F çarpı gx sürekli ise fx ve gx süreklidir. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Bir bakalım. Birinci öncülden başlayalım. F artı gx'in sürekli olduğunu iddia edelim. Ondan sonra fx ve gx'in sürekli olup olmadığına bakacağız. O zaman f a'ya sağdan yaklaşırken artı g a'ya sağdan yaklaşırken bu sağ limit toplam için f a'ya soldan artı g a'ya soldan değerine eşit. Aynı zamanda f'in a noktasındaki görüntüsüyle g'nin a noktasındaki görüntüsüne eşit olmak zorunda. Şimdi mesela ben öğrencilerime şunu söylesem. Desem ki bu beş, bu üç olsun, sekiz oldu. Diyelim ki bu altı, bu iki, sekiz oldu. Ee, farz edelim. F'in a noktasındaki görüntüsü dört, G'nin a noktasındaki görüntüsü dört olsun. Şimdi fx ve gx gerçekten sürekli ise sağ limitin sol limite eşit olması gerekmez mi arkadaşlar? Bu örnekleri çoğaltabilirsiniz değil mi? beş artı üç önemli değil yani. yedi artı üç yaz, yedi artı beş yaz. İstediğin değeri yaz. Sonuçta f'in sağdan limiti ile soldan limiti birbirinden farklı olabilir. Burada her zaman dediği için biri kesinlikle ne yapabiliriz? Atabiliriz. Fx ve gx sürekli ise, şimdi fx ve gx sürekli olsun. Bu bir yanlış bu arada. Şimdi fx ve gx sürekli olsun. O zaman şöyle yaparız. Bu ikinci öncülden bahsediyorum. F a'ya sağdan eşittir. F a'ya soldan eşittir. F a, bunu biliyoruz. Tamam, bu kalsın. Diyelim ki bunun değeri de L olsun. Şimdi G X'e de bakalım. G A'ya sağdan eşittir G A'ya soldan eşittir G'nin A noktasındaki değeri. Bu da diyelim ki M olsun. Şimdi F eksi G X süreklidir diyor. Acaba doğru mu? Bunu da şöyle anlarız. Deneriz arkadaşlar. Nasıl deneyeceğiz? Şöyle yapacağız bakın.
Ee, f eksi gx süreklidir diyordu. Şöyle deneyeceğiz. A'ya sağdan eksi G'ye sağdan deneyeceğiz. Bakacağız doğru çıkıyor mu? Ee, A'ya soldan eksi G'ye soldan ve eşittir F A eksi G A. Eğer bunlar gerçekten birbirine eşitse biz fark işleminin f eksi g farkının sürekli olduğunu iddia edebileceğiz. Şimdi e, A'ya sağdan bakalım. A'ya sağdan L'dir. Soldan da L, F A da L. G sağdan M'ydi. G soldan M ve diğer değer de M. Bakın L eksi M eşittir L eksi M, o da eşittir L eksi M. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çıktı. iki kesinlikle doğrudur. F çarpı G X sürekli ise F X ve G X süreklidir diyor. Acaba doğru mu? Muhtemelen birinci öncül gibi düşüneceğiz ve yanlış çıkacak. Yine tabii ki ispatını yapmadan geçmek olmaz. F çarpı G X'in sürekli olduğunu iddia ediyor. Bakalım. Yani F A'ya sağdan, G A'ya sağdan eşittir diyor. F A'ya soldan, G A'ya soldan, o da eşittir F A çarpı G A. Bakın var mı bir hatamız? Yok. Diyelim ki otuz altı hemen aklıma geldi ya da on sekizde düşünebilirsiniz. on sekizde olsun, altı olsun, bu üç olsun, on sekiz. Buna dokuz diyelim, buna iki diyelim, on sekiz. Buna da diyelim ki üç diyelim, altı diyelim. Bakın F A'ya sağdan altı, soldan dokuz. Bir kere limit yok. Hiç değeri önemli değil bakın. Limit yoksa zaten F X, F X'in sürekli olması imkansız. Ne diyordu üçüncü öncül? F X ve G X süreklidir. Bakın alakası yok. G sağdan üç, G soldan iki. Zaten farklı değerler. Limit yok. Dolayısıyla sürekli de olamaz. Doğru cevabımız yalnız ikidir. Güzel bir yorum sorusu. Evet, son sorumuzla bu testimizi bitiriyoruz. Limit bitiyor ve türeve geçiyoruz. Şimdi bakalım. Şekilde esnek olmayan bidon altmış dört litre su almakta. Tamam, bir problem yok. Devam. A noktasından bir delik açılıp zamanla t dakika içerisinde suyun delikten çıkıp zeminde ulaştığı uzaklıklar verilmiştir. Tamam. Suyun delikten çıkış hızı V T eşittir altmış dört artı dört T kare eksi iki T küp. Suyun zeminde ulaştığı uzaklık X T eşittir sekiz eksi iki T. Suyun delikten akmamaya başladığı zaman diyor. Suyun delikten akmamaya başladığı zaman T olmak üzere. Arkadaşlar su delikten nasıl akmaz biliyor musunuz? Su akarsa buradaki damla bir şekilde gelip zemine değecektir ve şuradaki deliğin zeminle arasında mutlaka bir mesafe olacaktır. O mesafenin olmamasını istiyor. Yani şuradaki uzaklığın sıfır olmasını istiyor bakın. Uzaklık eşittir sıfır. Burayı sanırım anladınız. Uzaklık zaten bize sekiz eksi t, iki t olarak verilmiş. Bunu sıfıra eşitlersek t'nin dört olduğunu görmüş oluruz. Delikten akmamaya başladığı zaman t olmak üzere. Yani dördü kastediyor. Bu büyük t de diyebiliriz buna. Fark etmez arkadaşlarım. Hemen şimdi geçelim. Zaten t de dörttü. Şimdi limit x dörde giderken bakın. V T neydi? Eksi iki t küp. Devam et. Artı dört t kare artı altmış dörttü. Peki Xt neydi? sekiz eksi iki t idi. Bunda iki parantezinde ne yazabiliriz? Eksi t artı dört olarak mı yazalım? Eksi t artı dört olarak yazabiliriz. Tamamdır. Şimdi yukarıyı iki parantezine alıp şuradaki iki ile sadeleştirirsek şu ifade şöyle yazılabilir sanırım. ikiye böl eksi t küp. ikiye böl artı iki t kare. ikiye böl otuz iki. ikiye bölsek eksi t artı dört. Şimdi x gördüğüm yere dört yazarsam bakın bir hesaplayın. Eksi altmış dört artı on altı, otuz iki, altmış dört, sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor. Buna benzer bir soru çözdüğümü hatırlıyorum. sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkınca çarpanlara ayırıyorduk. Fakat burada küplü bir ifade olduğu için bunu çarpanlara ayıramıyoruz. Ama şunu kesin biliyoruz. dört yazdığımızda eğer aşağısı sıfır oluyorsa, yukarısı da sıfır oluyorsa demek ki yukarısı eksi t artı dörde tam bölünüyor. Polinomlardan hatırla. Eksi t artı dörde tam bölünmese kalan sıfır olmaz zaten. Hemen hep beraber ne yapıyoruz? Biraz e, yorulacağız ama eksi t küp artı iki t kare artı otuz ikiyi eksi t artı dörde bölüp e, bu eksi t küp artı iki t kare artı otuz ikinin eksi t artı dört dışındaki çarpanını bulacağız. O çarpanı bulduk mu sorumuz hazır. Çözümümüz hazır. Başlıyorum. Artı t kare ile başlayacağım. Eksi t küp artı dört t kare çıkarma işlemini yaparsam eksi iki t kare artı otuz iki olacaktır. Buraya hemen eksi iki t ile mi çarpayım? Yok, iki t ile çarparsam işimi görür. Eksi iki t kare artı sekiz t olacaktır. Çıkarma işlemini yaparsam ne olacaktır? Eksi sekiz t artı otuz iki olacaktır. Peki eksi sekiz t'yi nasıl oluşturabiliriz? sekiz ile çarparsak zaten kalanımız sıfır olacaktır. Direkt şuraya kalan eşittir sıfır yazarsam anlarsınız. Tamam, benim diğer çarpanım bu artık çünkü eksi t artı dört gitmiş oldu. Şimdi t gördüğüm yere dört yazıyorum burada. dördün karesi artı iki çarpı dört artı sekiz hesaplayalım. on altı, bir on altı daha otuz iki olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği çıkacaktır. Arkadaşlar limit konusunu hep beraber bitirmiş olduk. Şu ana kadar yanımda olan, beni takip eden tüm öğrencilerime tekrar tekrar teşekkür ederim. İki konumuz kaldı. Artık bu saatten sonra türeve geçeceğiz. Türevde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.